Mefak İnşaat'ın katkılarıyla program başlıyor.
Merhabalar, World of Türkiye'de Türkiye'nin dünyasında görünenin arkasına hoş geldiniz. Sevgili Ceyhun Bozkurt'la birlikteyiz. Ceyhun merhaba, selamlar.
Selamlar Barış.
Bugün e, bir mit operasyonunu konuşacağız seninle. Detayları çok dikkat çekici. E, bazen yapıyoruz bunu seninle biz. E, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın önemli operasyonları oluyor. Çeşitli biliyorsun casusluk şebekelerine yönelik olarak. E, tabii farklı operasyonlar da var ama işte zaman zaman e, detayları ilginç bazı e, operasyonları haberleştirip manşete çıkartıyor meslektaşlarımız. Biz de bugün onlardan bir tanesini konuşacağız. Daha önce hatırlıyorsun bu Mossad'ın hücrelerine yapılan operasyonları çokça konuşmuştuk.
Tabii.
E, hatta orada işte bir takım girişimlerin nasıl engellendiğinin detaylarını sen bize anlatmıştın. Bugün yine benzer bir şey var. Bu kez Çin'in bir casusluk ağı ama enteresan yani bir tutuklama oluyor. <laughs> Son bir bu baz istasyonlarıyla alakalı sahte baz istasyonlarıyla veri çeken bir çete var. Onlar tutuklanıyor. Sonra işte dolandırıcılık yaptıkları düşünülürken bunların Çin adına casusluk yaptığı ortaya çıkıyor. Nedir detaylar, sen anlat istersen bize.
Şimdi dediğin gibi şimdi küresel güçlerin, bölgesel güçlerin, yani dünyada en önemli şeylerden bir tanesi istihbarat mücadeleleridir. Ve bu istihbarat mücadelelerinde Amerikan istihbaratı, İsrail istihbaratı nasıl faaliyet gösteriyorsa diğerleri de işte Rus istihbaratı, Çin istihbaratı, diğer ülkelerin istihbaratları da yoğun bir şekilde çalışıyor. Ee, dönem dönem işte dediğin gibi İsrail istihbaratının e, işte hücrelerinin çökertilmesine tanık olduk. Amerikan istihbaratının e, bu çok yansımıyor ama muhtemelen Amerikan istihbaratına yönelik de diğer ülkelere yönelik de operasyonlar yapılıyor. Bu ilginç bir olay. Evet, dediğin gibi Çin istihbaratının da e, onu da söyleyelim. Yani dönem dönem faaliyetleri e, aslında yansıyor. Mesela şunu hatırlıyorum, Çin istihbaratının e, işte Uygur Türklerine, Türkiye'de yaşayan Uygur Türklerine yönelik baskı yaptığı, işte kendilerine ajanlık yapmasını istedikleri.
<clears throat>
Çünkü niye? E, Uygurların en çok bulunduğu yerlerden biri, işte Uygur Türklerinin bulunduğu yerlerden bir tanesi Türkiye doğal olarak. Yani o soydaşlık bağı dolayısıyla yüzlerini çevirdikleri yerlerden bir tanesi.
Hmm.
E, ağırlıklı sisteme, Çin'deki sisteme e, muhalif Uygurlar e, Türkiye'de e, ikamet ediyorlar. Başka bazı ülkelerde olduğu gibi Türkiye'de de ikamet ediyorlar ve Çin istihbaratı da bu nedenle Türkiye'deki e, faaliyetlerine aslında önem veriyor. Yani Çin'in en çok yoğun çalıştığı alanlardan bir tanesi Türkiye. E tabii ki doğal olarak bizim istihbarat teşkilatımız da buna karşı e, gerekli tedbirleri alıyor. Perde arkasında mücadeleler sürüyor ama bu olay ilginç. Yani e, dediğin gibi bir sahte baz istasyonu kuruyorlar. E, bu sahte baz istasyonu üzerinden kurumsal kimlikleri taklit ederek vatandaşların kişisel ve finansal verilerini hedef alıyorlar. Zannediyorlar ki, zannediliyor ki dolandırıcı bunlar. Para götürecekler. <laughs> Bir bakılıyor ki Çin istihbarat ağının unsurları çıkıyor bunlar. Yani e, direkt casus ağı ifşa oluyor. E, yabancı uyruklu yedi şüpheli. E, çıkarılacaklar mahkemede tutuklanıyor. Şimdi e, hangi uyruktan oldukları e, ilginç ama benim dediğim gibi yani acaba Çin vatandaşı olarak gözüktükleri için yabancı uyruklu denilen Uygurlar olabilir mi?
Hı.
Bilmiyorum. Olabilir. Çünkü çok ciddi baskılar yapılıyor biliyorsun.
Evet.
İsrail istihbaratının da en çok yoğun çalıştığı kişi işte Filistinlilere baskı yapıyordu. Arap kökenlere baskı yaparak e, Araplar üzerinden İsrail'le karşı mücadele eden Araplarla ilgili bilgi toplanmasını istiyordu.
Doğru, doğru.
Şimdi bu nedenle acaba yabancı uyruklu yedi şüpheli e, dedikleri kişiler acaba e, Türkiye'de mukim e, Çin vatandaşı aynı zamanda olan e, Uygur Türkleri mi? E, ona bir bakmak lazım. Peki detay ne? E, şüphelilerin hem kamu görevlilerini hem Uygur Türklerini hedef aldığı ortaya çıkıyor. Şebekenin İstanbul'da, İzmir'de, Manisa'da, Balıkesir'de, Bursa'da hayalet baz istasyonları kurduğu ortaya çıkıyor. Bunlar üzerinden veri topladığı ortaya çıkıyor. E, ve e, bu işte Çin istihbaratına çalışan bu e, şebekenin e, istihbarat birimlerine özgü teknikleri birebir uygulayarak.
Hı.
Yani bir istihbaratçı neyi uyguluyorsa, istihbarat servisi böyle bir operasyonla neyi uyguluyorsa, e, ki hatırlıyorsan Mossad operasyonlarla çok detaylı çalıştık bunu, konuştuk böyle.
Tabii.
E, neyi uyguluyorsa e, hedef kişileri e, birebir uygulayarak e, bu baz istasyonları aracılığıyla hedef kişilerin konumlarını, mesajlarını, iletişim bilgilerini topluyorlar. Normalde ancak mahkeme kararıyla biliyorsun bunlar yapılabilir.
Tabii.
Mesajların toplanması, iletişim bilgilerinin toplanması, bütün bu verilerin bir araya gelmesi mahkeme kararıyla yapılabilir. E, aynen teknik takibi şey yapılıyor. Mahkeme kararıyla yine olabilecek teknik takibi e, uyguluyorlar, taklit ediyorlar. E, telefon sinyallerini yönlendirmek için e, Türkiye'ye parça parça soktukları, parçalayarak sokulan özel cihazları kullanıyorlar.
Hı.
E, bu verileri, topladıkları verileri, baz istasyonu aracıyla e, kendilerine çekerek topladıkları verileri de e, eş zamanlı olarak Çin'deki veri, e, sunuculara aktardıkları ortaya çıkıyor. Bu yolla da çok sayıda telefon verisinin ele geçirildiği ortaya çıkıyor. Ee, İşte dediğimiz gibi başta bütün bu bilgilere bakıldığında bu Çin boyutu ortaya çıkmadan önce dolandırıcı zannediliyor. Kişisel veriler, finansal bilgiler, şunlar bunlar falan filan. E, ama bir bakılıyor ki Çin'deki şebeke, Çin'deki merkeze gönderilen, Çin'deki sunuculara aktarılan birçok bilgi. Ha, e, bu yine dolandırıcılık usulü de olabilir. Çin merkezi dolandırıcılık olabilir deniliyor ama bir araştırılıyor ki bu veriler Çin istihbaratıyla bağlantılı.
Hı hı.
Şimdi e, dediğimiz gibi birkaç e, boyutu var. Mesela hayalet baz sistemi nasıl çalışıyor? Şimdi ona bir bakmak lazım. Yani bu cep telefonlarının e, biliyorsun bir özelliği vardır. Otomatik olarak Wi-Fi'lerde de böyledir. En güçlü yere bağlanır.
Hı. Doğru, doğru.
Mesela bir ortamdasın, dört beş tane Wi-Fi ağının çevresindesin.
Hı hı.
En güçlüsüne gider bağlanır. Onu yakalar.
Evet, evet.
E, bizde de oluyor. Mesela ben telefonumdaki Wi-Fi'yi bazen, evdeki Wi-Fi, e, ikisi de kurulu. Otomatik bağlan şeyi var benim bilgisayara. Eve geldiğimde doğal olarak e, Wi-Fi o modemdeki daha güçlü olduğu için otomatik bağlanıyor.
Hı.
Şimdi bundan yola çıkıyor bu adamlar.
Tabii, tabii.
E, hedeflerine böyle elli metreye kadar yaklaştıklarında kurdukları bu sahte bazlarla telefonları kendi kontrol sistemlerine dahil ediyorlar. Otomatik olarak o telefon oraya bir bağ kuruyor. Yani bu sayede e, o tabii ki bazı teknik e, işlemlerle beraber e, o ağı ba- kendi ağlarına bağladıkları telefonun birçok özelliğine erişim sağlıyorlar.
Hı hı.
Yani gizlice giriyorlar, şifreler kırılıyor belki, şey yapılıyor falan filan. E, mesajlara ulaşılıyor, çağrılara ulaşılıyor, e, başka başka bilgilere ulaşılıyor. E, Şimdi bu cihazlar da özel cihazlar. Onu da söyleyelim. Az önce söyledik. Parça parça Türkiye'ye sokuyorlar. Ee, işte yani nasıl sokuyorlar? İşte mesela bir tane kurye bir antenini şey yapıyor. Bir kurye atıyorum varsa pili, pilinin kapağını getiriyor falan filan. Ee, ve böylece diyelim ki yüz parça halinde soktukları cihazı Türkiye'de birleştirerek o cihazı kuruyorlar ve e, kullanmaya başlıyorlar.
Evet.
Ee, Şimdi bunlar tabii ki sorgulanmışlar. Bir tanesi de şey demiş, yani biz demiş reklam filmi çekmeye <laughs> geldik.
<laughs>
Şimdi onlara onlara içeride filmi çektirirler, yani o ayrı meseledir.
Değil mi?
<laughs> Yani onların filmini çekerler.
Evet.
Ee, ama dediğim gibi şimdi Uygur meselesinden dolayı şimdi biz nasıl ki Türk istihbaratı dünyada Türk nerede varsa, yani bu şu anlamda doğaldır anlamda da söylemiyorum.
Hı hı.
İstihbarat savaşı var. Ama e, Uygurlar mevzusu üzerinden e, sonuçta Çin e, biliyorsun sonuçta yıllardır Uygurlara baskı uygulayıp uygulamadığı noktasında da tartışmalar vardı. Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi politikası var. E, tabii ki doğal olarak devlet politikasında e, Uygur hassasiyeti gözetilmek kaydıyla e, yani o biliyorsun Doğu Türkistan dedikleri işte Çinliler Sincan Uygur bölgesi diyor.
Hı. Evet, evet.
E, biz de Doğu Türkistan bölgesi olarak adlandırılıyor. E, o bölgeye yönelik bir hassasiyetten dolayı e, şey var ama sonuçta devlet politikası olarak da, da Pekin'le iletişim halindeyiz. Pekin'in toprak bütünlüğünü de tanıyoruz doğal olarak.
Hı hı.
E, Çin'in toprak bütünlüğünü tanıyoruz. E, ve bu noktada ama istihbaratta mücadeleler sürer. Nasıl Türk istihbaratı Türkiye'ye yönelik tehdit olan, tırnak içi söylüyorum.
Tabii, tabii.
Yani onlara için tehdit anlamda söylemiyorum. Yani e, Türkiye için tehdit olan yerde her e, istihbarat servisi bulunuyorsa e, veya operatif anlamda her istihbarat servisi bulunuyorsa Çinliler de burada. Ama Çinlilerin göz ardı ettiği bir şey var. Türk istihbaratı çalışıyor. Türk istihbaratı bu sahada size operasyon yaptırtmaz yani.
Aynen öyle. Evet.
E, doğal olarak e, vatan savunmasında bizim istihbaratçılarımız da nasıl Mossad'ı e, çalışmalarını akamete uğratıyorsa Türk bağımsızlığının simgesidir sonuçta istihbarat mücadelesi de.
Mutlaka tabii.
E, Türk istihbaratı Çin istihbaratının da e, önünü kesmiş anladığımız kadarıyla.
Valla enteresan bir operasyonmuş bu. Ee, işte reklam filmi çekeceğim diyor. Dolandırıcı zannediliyorlar. Sonra casusluk ağı çıkıyor. Ee, ama e, biz yine tabii çok enteresan.
Ya istihbaratın çok acayip bir dünyası var aynen.
Hani film reklam çekecekmiş ya. Yani bu hikaye film olur aslına bakarsan. Ee, ama biz yine buradan e, sahada çalışan tüm e, işte MİTçilere, istihbaratçılarımıza, isimsiz kahramanlara selam olsun diyelim.
O isimsiz kahramanları. Aynen öyle.
E, bugün de sen anlattın operasyon detaylarını. Sana da teşekkür ediyoruz Ceyhun. Çok sağ ol. Ağzına sağlık diyelim.
Ben teşekkür ederim.
E, dostlara da bir kez daha hatırlatalım. Videonu, videoyu beğenmeyi, altına bir yorum bırakmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Görünenin arkasından bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Selamlar olsun.
Mefak İnşaat'ın katkılarıyla program sona erdi.